Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la gıbetu lil muttakin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, kıymetli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Malum olduğu üzere eğitim sistemimiz pazartesi günden itibaren başladı ve bir haftanın ilk haftasının içindeyiz. Kıymetli kardeşlerim, nesli inşa için biz neslimize İslam üzerinde inşa için neslimize İslami eğitimi vermek mecburiyetindeyiz. Ha, İslami eğitim deyince neyi anlıyoruz? Evvela Allah'a kul, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olacak bir nesil yetiştireceğiz. Bu nasıl olacak? Bu Allah'ın kitabını, Resulünün sünnetini, kendisine lazım olacak ilmuhali çocuklarımıza mutlaka ve muhakkak öğretmemiz lazım. Bu eğitim neyle olur? Değerli kardeşlerim, bu eğitim marifimizle olur. Merdiven altı eğitimle bu iş yürümez. Marifimizi o hale getireceğiz ki bütün okulları İmam Hatip şekline getireceğiz ve İmam Hatip müfredatını uygulayacağız. Ve uygulanan bu müfredat sayesinde çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim, e, Peygamber Efendimizin sünneti ve Siyer-i Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, sahabenin hayatı öğretilecek ve geçmiş neslimizin, e, geçmiş atalarımızın tarihi öğreteceğiz. Atalarımız İslam için neler yapmış? Onlar diyorlardı ki hani, yavrum bizim davamız dünyada kuru cihangirlik davası değildir. Bizim davamız ilahi kelimetullah davasıdır. Yani Allah'ın nizamının bütün dünyaya yayılması davasıdır.
Eğer biz Müslümanlar olarak Allah'ın kelamını önce ailemizde, sonra yakın çevremizde, komşularımızda, mahallemizde, camimizde, cami cemaatimizde Allah'ın kelamının hakimiyetini sağlayabilirsek ve herkes bunu yaparsa, her görevli arkadaşım bunu yaparsa, her Müslüman kendini İslami şuur ile hisseden Müslümanlar bunu yaparsa, o zaman neslin inşası için problem kalmaz. Yeni nesil İslam üzere yetiştirilir. Her zaman anlatırım. Musa aleyhisselam Firavundan İsrailoğullarını kurtarıp da Kızıldeniz'i yarıp Tih çölüne çıktığı zaman onlar kırk yıl bekledi orada. kırk yıldan önce oraya çıktıkları zaman İsrailoğulları Musa aleyhisselama çok eziyet etti. Ey Musa dediler, sen Rabbına dua et, bize e, yemek göndersin, et göndersin. Musa aleyhisselam dua etti. Maide suresi bunu anlatır Kur'an-ı Kerim'de. Duası kabul oldu ve bıldırcın etiyle kudret helvası geliyordu. Sonra dediler ki ya bu et yemekle baş olmuyor. Biz soğan sarımsaklarımızla yiyelim, pırasalarımızla yiyelim, Mısır'da yediğimiz sebzeler de yiyelim. Affedersiniz, çok çok affedersiniz. İtleri, itlikleri tuttu, et istediler. Atlıkları tuttu, ot istediler. Musa aleyhisselam hepsine göğüs gerdi. En sonunda Rabbinden emir, emir geldi. Ey Musa, git Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı fethet diye. Dedi ki Musa aleyhisselam, hadi dedi, Rabbimin emridir. Mescid-i Aksa'yı fethedeceğiz. Kudüs'e yürüyoruz. Hepsi de geri oturdu ve dediler ki Kur'an'ı ifadeyle Rabbim öyle haber veriyor. Estağfirullah. Ya Musa izheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna ka'idun. Ey Musa, git Rabbinle beraber savaş, Kudüs'ü al, sonra gel bizi götürürsün. Biz burada oturalım bekleyelim seni. Musa aleyhisselam işte orada kırk yıl bekledi. Neslin değişmesi için. Bakın oradaki nesil kimdi? Oradaki nesil Mısır firavunlarının esareti altında yetişmiş. Esir ruhlu insanlardı. Onlar hürriyet bilmiyordu. Hürriyetin tadını hiç anlamıyorlardı. Pekala şimdiye kadar yetiştirilen nesiller Bu nesil nasıl? İslam'dan bir haber. Ben burada tarih vererek e, bu hadiseyi anlatmıştım da geçen sene beni müftülüğe şikayet ettiler. Ama istedikleri kadar şikayet etsinler. Ben burada gelip de kendi kafamdan konuşmuyorum. İl müftülüğünün izni, valiliğin onayıyla burada konuşuyorum. kırk yıl bekledi Musa aleyhisselam çünkü onlar esaret ruhlu insanlardı. Bugün yeniden bir inşa yapabilmek için, yeniden bir nesil yetiştirebilmek için, yeniden nesli İslam ruhu ile yetiştirebilmek için yeniden onları, o yavrularımızı, o çocuklarımızı ele almamız lazım. Elhamdülillah. Bugün bütün okullarımızda marifimiz Kur'an-ı Kerim dersini seçmeli ders koydu. Gönül arzu eder ki mecburi ders olsun. Ama seçmeli ders oldu. O kadar güçleri yetti. Sonra Siyer-i Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı. Sonra dini bilgiler, din kültürü, e, din kültürü ahlak bilgisi. O mecburi. dört beş tane bütün okullara, askeri okullar, polis okulları dahil bütün orta dereceli okullara, e, ortaokul ve liselere bu dersler konuldu. Hamdolsun bir adım atıldı. Ama heyhat ki, heyhat ki okullarımızda idarecilerimiz maalesef, Konya'mızda inşallah yoktur. Konya'mızdan böyle bir şey beklemiyorum ama özellikle sahil bölgelerde efendim Kur'an-ı Kerim dersini tercih eden yok. Siyer-i Nebi'yi tercih eden yok. Onun için biz sınıf açmıyoruz diye müdürler, müdür yardımcıları böyle bir isyan bayrağı açmışlar. Mutlaka sesimizi duyan Müslümanlar bu hususta da uyanık olmalılar. Bu hususta da baş kaldırmalılar. Bu hususta da gidip idareden hesap sormalılar, özellikle çocuk velileri. Biz nesli İslam üzere yetiştireceğiz. Kurtuluşumuz İslam'ı öğrenmiş, Allah'tan korkan, peygamberden çekinen, peygamberin emrine ittiba eden bir topluluk meydana getirmemiz lazım ki işte o zaman kurtuluşumuz olsun. Zira Allah'ı tanımayan insan kuldan utanmaz. Allah'ı tanımayan insan hiçbir yerden utanmaz. Allah'ı tanımayan insan hiçbir şeyden çekinmez. Ne kadar adilik varsa, ne kadar şerefsizlik varsa, ne kadar pespayelik varsa onların hepsini de yapar. E ne, ne bu hocam, niye böyle konuşuyorsun? Çünkü, çünkü Rabbim Celle ve Ala Hazretleri, bakın Fatır Suresi yirmi sekizinci ayeti kerimede buyuruyor ki İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. İnnallâhe azizun gafur.
Allah'tan en çok korkan, Allah'ın emir ve yasaklarına en çok riayet eden kimlerdir? Allah'ın alim kullarıdır. Yani alim kimdir? İslam'ı bilen, neslini bilen, nefsini bilen, İslam'ın hükümlerine ram olan, İslam'ın hükümlerini yaşamaya çalışan, İslam'ın hükümlerini hayata hakim kılmaya çalışan insanlardır alim olanlar. İşte Rabbim buyuruyor ki, اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاء. Allah'tan korkan ancak alim kullardır. Ve devam ediyor. İnna Allaha azizun gafur. Muhakkak ki Allah izzet sahibidir. Ve gafurdur, mağfiret edendir. Kulu eğer Rabbim derse, Rab kulum diye onu tuta kapı alır. Hani hadisi kutsi'de Rabbimiz buyuruyordu ya, kulum bana bir karış gelirse ben ona bir arşın, bir arşın gelirse ben ona bir adım, bir adım gelirse kulum ben ona beş adım, kulum bana yürüyerek gelirse ben kuluma koşarak giderim buyuruyor. Niye? Nedir bu? Rabbin şefkatidir, Rabbin merhametidir, Rabbin affediciliğidir. Rab o kadar merhamet sahibi ki, o kadar af sahibi ki, o izzet sahibidir, azizdir. Verdiği hükümde izzet sahibidir. Verdiği hüküm, koyduğu kanunların tatbikini ister kulundan. Eğer kul buna yanaşıyorsa, buna e, tabi oluyorsa, Allah'ın hükümleriyle amel etmeye kalkışıyorsa, o kul için yapabildiği kadar yapar. Zorlama yoktur. O kul için gücü yetmediğine üstlenme hadisesi yoktur. Zira la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Celle ve Ala Hazretleri hiçbir nefse gücünün, takatının üzerinde bir yük yüklemez. O zaman kul o yola girdi miydi Allah onun her işini kolaylaştırır. İzzet sahibidir. Kulu Allah'a tabi olduğu sürece o kul da Rabbin izzetiyle izzetlenir, Rabbin şerefiyle şereflenir. Yine Zümer suresi dokuzuncu ayeti kerime. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun.
Söyle ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Söyle o insanlara, söyle o müminlere. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenler mutlaka üst mertebededir. Bilenler mutlaka üst derecededir. Bilenler bildiği için, bildiğiyle amel ettiği için onların mertebesi de yüksektir. Onların alacağı sevap da yüksektir. E biz dinimizi öğrenmek mecburiyetindeyiz. Dinimizi bellemek mecburiyetindeyiz. Dinimizin eğitimini almak mecburiyetindeyiz. Bakın Resul Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz çocukları okutun demiyor sadece. Çocuklar ilim tahsil etsin demiyor. Utlubul ilme minel mehdi ilallah. İlim, ilim talebi, ilim tahsili, ilim tahsil etmeye beşikten başlayın, mezara kadar ilim tahsil edin. İlim yolunda olan insan. Hadis-i şerifler nakledecektim, hadis-i şerifler getirdim. İnşallah onu yarın e, naklederiz. Ezanlar okunuyor. İlim yolunda insan eğer talebe iken, ilim öğrenirken yaşı kaç olursa olsun, üç yaşından, beş yaşından, yedi yaşından yetmiş yaşına kadar. Eğer hak vaki olursa, Rabbim ona biçmiş olduğu ömür biterse ve Rabbına kavuşursa ilim tahsilinde, Peygamber Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz o insan şehittir buyuruyor. İlim bu kadar önemli. Şimdi okullarımız açıldı, okullarımızda tedrisat yapılıyor, okullarımızda eğitim veriliyor. Çok vefakar, cefakar öğretmen kardeşlerimiz var. Allah için çalışıyorlar. Allah için gelen yavrulara bir şeyler öğretme gayretindeler. Onlara destek olalım. Onların eğer müfredatta bir noksanlık, bir hata varsa, ki bunu en iyi bilen öğretmenlerdir. Öğretmen kardeşlerimiz bunları tespit, tespit etsinler, getirsinler, biz buradan söyleyelim. Ve bunun için Milli Eğitim'e, Maarife, Milli Eğitim Bakanlığı'na, hatta e, bakanlığın ötesinde Cumhurbaşkanlığına kadar bu meseleyi götürelim. Bu sakat olan dersleri kaldırtıralım. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayın değerli müminler. Biz asılız. Bizim meclise gönderdiğimiz insanlar bizim vekilimizdir. Bizim adımıza konuşurlar. Bizim adımıza konuşurken hata ettikleri anda bizim müdahale etme, vatandaş olarak, asıl olarak, söz sahibi olarak bizim müdahale etme hak ve yetkimiz vardır. Bunu kullanalım. Bunu neyle yapacağız? Bir kişinin şuraya çıkıp bağırmasıyla olmaz. Bunlar Sosyal platformlarla bu olacak. Sivil toplumlarla olacak bu. Cami cemaatiyle olacak bu. Ve ümmetin birliğiyle olacak bu. Ve bunlar da Allah'ın izniyle yapılmayacak şeyler değil. Öyleyse değerli müminler, hemen dönelim ayeti kerime. <coughs> Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Habibim söyle onlara, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Asla bir olmaz. Asla bir olmaz. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. O akıl sahipleri var ya, Allah'ı hatırlayan onlardır. Allah'ı bilen onlardır. Allah'ın hükümlerini tanıyanlar onlardır. Akıl sahipleri. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bize akıllı olmayı öğretiyor. Biz aklımızı kullanacağız. Bizi, biz ilmimizi kullanacağız. Biz irademizi kullanacağız. Yavrularımızın İslami esaslar üzere yetişmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bunu yaparken birilerini kırıp dökmeyeceğiz. Birileriyle kavgaya girmeyeceğiz. Hiç gerek yok. Bunu usulüne, adabına, erkanına uygun olarak yapacağız. Ve bunu yaparken de Zülfikara dokunmayacağız. Zülfiyara dokunmayacağız. Çünkü mümin ferasat sahibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İttekû firasetel mu'min fe innehu yanzur bi nurillah. Müminin ferasetinden korkun, o Allah'ın nuruyla bakar buyurur. Allah'ın nurunun tecelli ettiği bir bakışla bunları tespit edeceğiz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i neslini İslam üzere yetiştiren ve yetiştirdiği nesil ile İslam'ı hakim kılma mücadelesinde başarı elde eden kulları zümresine ilhak eylesin. Bizleri ve neslimizi mübarek eylesin. Neslimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kur'an yolundan ayırmasın. Allah yolundan ayırmasın. Peygamberin sünnetinden ayırmasın. Ve neslimizi inşa ederken, neslimizi yetiştirirken Allah'a kul, Habibine ümmet olarak yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sohbet uzun, hele hele eğitim oldu muydu, hele hele ilim oldu muydu, bunun arkası gelmez. Saatlerce konuşsak gene bitmez. Ee, ezan okundu, bu akşam bitirelim. Yarın inşallah cuma namazından önce eğer bir mani olmazsa, bir başka bir program olmazsa e, bu konuda sizlere e, sizlerle tekrar hasbihal edeceğiz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri ahirimizi ve akıbetimizi hayır eylesin.
İslam üzere bir hayat yaşayıp Müslüman olarak buyurun kelime-i şehade. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle Rabbimizin huzuruna varabilen talihli kullar zümresine bize ilhak eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.